Abim tut. Sağ. Tersi olan gidecek bir şey olur mu?
Olur olur.
Ne olur?
Güzel olur.
Oradan dönüş var mıdır ki?
Orada dönüş var ya. Dönüş var mı? Yok galiba ya.
Yoksa da bakmış oluruz.
Antalya'ya.
Ne sandın ya? Olmadı, mecbur geri döneceğiz. Çevirme var boy.
Geri dön. Abi bizi gördüler ya.
Çevirmeden kaçalım bence biz. Gördüler mi ki acaba ya? Plaka yok zaten, plakayı alamazlar. Kaçarım ben bunlardan.
Allah'tan plaka yok.
Şahin bizi durdurur büyük ihtimalle. Durdurdu zaten.
Videoyu kapatayım.
Buyur abi.
Nereye gidiyorsun?
Hayvanat bahçesine çıktık, şimdi eve gidiyoruz.
Elektrikli mi abi?
Evet. Kolay gelsin.
Buraya gelsin abi. Korktum lan.
Elektrikli zannetmedi herhalde. Yarrağı yerdik yoksa.
Ben o motoru görünce abi derim.
Aynen. Ben o işi görünce dedim zaten. Video kapanmamış. Kapatamadım zaten.
İkini kapatmamış.
Bence de. Bir baktım elektrik mi?